Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yine Koç Üniversitesi ile alakalı bir video çekiyoruz. Oğuzhan'la birlikte elektrik elektronik mühendisliği hakkında konuşacağız. Oğuzhan benim okulda en, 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 en sevdiğim insanlardan ve ilk tanıştığım resmen insanlardan bir tanesi. Önce sen kendini tanıt istersen, sonra sorulara geçeriz.
Evet arkadaşlar, ismim Oğuzhan. Elektrik Elektronik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim Koç Üniversitesi. Sevgiyle yaklaşık bundan iki sene önce falan tanıştık. Bir yaz günüydü. Tabii o zaman daha Sevgi okulumuzu kazanmamıştı. Öyle bir tanışma geçmişimiz oldu giriş aşamasında. Şimdi yıllar yıllar geçti aradan tabii ki. <laughs> Aramızdaki samimiyet arttı. Ve şimdi buradayız.
Ay, gülesim geliyor sürekli. Ne diyeceğim bilmiyorum. <laughs> O zaman şey yapalım. Sorulara geçelim. Olur mu?
Olur. Başlayalım.
Çok çok heyecanlıyım. Kaçıncı bu tarz videodan çekişim ama şey yapamıyorum. Heyecanıma yenik düşüyorum. Konuşamadım. Neyse.
Evet, ben de bir Sevgi Apaydın fanı olarak çok heyecanlıyım zaten.
İlk sorumuz.
Şu an <laughs> yerinde duramıyorum.
<laughs> Tamam. İlk sorumuzda geçeyim artık. Yoksa ciddileşemeyeceğim. Neden Koç Elektrik Elektronik Mühendisliği ve neden elektrik elektronik mühendisliği bu arada? İkisini bir arada şey yapabiliriz.
Şimdi şöyle, ben 12. sınıfa kadar tıp isteyen bir öğrenciydim. Yani malum ben Adıyamanlıyım aslında. Yani doğu tarafında genelde bütün ailelerin tek hayali öyle oğullarının ya da kızlarının tıp okuması, doktor olması sevdasıdır. İşte ben bu hayallerle büyütüldüm. Sonrasında fark ettim ki matematik ve fizik bölümlerinden, yani matematik ve fizik alanlarında çok fazla isteğim ve yeteneğim vardı. Ve biyolojiden bir o kadar da nefret ediyordum. Sonra düşündüm taşındım, dedim ki benim neden tıp okuyayım kendisi, hiçbir anlamı yok benim için. O yüzden araştırdım nerelere okuyabilirim, neler yapabilirim ve aynı zamanda benim elektriksel alanlardan nasıl anlatayım, böyle bilgisayar ya da kablolarla falan alakam vardı. Yani çok seviyorum demiyorum ama seviyordum yani. En azından bir yeteneğim var olduğunu düşünüyordum o konularda. Sonrasında işte böyle bir araştırırken elektrik eğitim mühendisliğini fark ettim ve araştırmalarım sonucunda en iyi Boğaziçi ve Koç'ta okuyabileceğimi gördüm. Sonra yine tabii ki araştırmalar, uzun süren süreçler falan, ders çalışmalara başladık. 12. sınıf olduk. Bizim zamanımızda YGS, LYS vardı ve YGS sınavına girdikten sonra yaklaşık 17.000 tarzında bir sıralama yaptım. Ve dedim ki artık hani ne Koç ne Boğaziçi artık bana gelmez. Sonrasında hani bir araştırmalara yine daldım. Neler yapabilirim bu konuda, nerelere gidebilirim. Sonra Koç Üniversitesi Elektrik Eğitim Mühendisliğini fark ettim. Koç Üniversitesi Elektrik Eğitim Mühendisliğine Anadolu Bursiyerliği ile girebileceğimi fark ettim.
Ve direkt programa başvurdum. Ne kadar işte kompozisyon yazıları falan varsa hepsini yazdım, gönderdim. Sonra tekrardan LYS'ye girdik ama bizim senemizde yine elektrik elektronik mühendisliğinin tek şartı, yani oraya girmenin tek şartı ilk 10 binde olmak olmasıydı. İlk 10 binde olma şartımız vardı. Ve ben 17 bindeydim. Çok zorlu bir süreç beni bekliyordu. Hani bir de o zaman çok durumumuz da yok. Dershane falan gidememiştim. Yani kendi çalışmalarımı da sadece yapmam gerekiyordu ve o dedikleri hayvan gibi çalışma tabirini ben 12. sınıfta gösterdim. Ve ilk 10 bine girdim. Sonradan mülakatlara geldik ve Koç Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğini kazandım. Elektrik elektronik mühendisliğinin asıl sebebi işte dediğim gibi matematik fizik bölümü, yani matematik ve fiziğe olan yeteneğimden ötürüydü. Sonrasında buraya geldiğimde çok doğru bir tercih yaptığımı fark ettim. Çünkü ciddi anlamda bölüm sadece matematik, fizik ve <laughs> elektriğin kapsayan bir bölüm. Ve tam yani şeyime göreydi, dişime göreydi. Asıl sebebi bunlardı. Bu nedenle başvurdum ve bu nedenle kazandım.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
<laughs> Seneler sonra da. Peki bir şey soracağım. Bu ilk 10.000 sınırı hala var mı? Kalktı mı?
Yok, şu an 20 bin civarı oldu diye biliyorum. İlk 20 bine çekildi sınırlar.
Peki. Peki bir elektrik elektronik mühendisi ne yapar?
Elektrik elektronik mühendisi genel anlamda bu gördüğünüz bütün teknoloji firmalarında çalışabilir. Nasıl, hangi sıfatlar çalışabilir? Direkt saha mühendisi olarak ya da Ar-Ge mühendisi olarak. İşte oradaki çünkü elektrik elektrik mühendisi hem sinyalden sorumludur, hem cihazların elektriklerinden, gömülü sistemlerinden, her türlü şeyden sorumlu oluyor. Bu teknolojik aletlerde olmazsa olmazlardan biri zaten elektrik elektrik mühendisi oluyor. Bu sebepten ötürü herhangi bir telekomünikasyon şirketlerinde ya da ne bileyim bir telefon şirketinde, herhangi bir bilgisayar, yazılım her yerde çalışabilir. Çünkü bizim aldığımız eğitim sadece bir alana, yani sadece işte tıp okuyup doktor olma gibi değil de mühendislik okuyup 50'den fazla alandan iş sahibi iş bulabiliyorsun. Yani öyle bir alan tıp, elektrik elektronik mühendisliği.
Peki o zaman bu bölümü Koç'ta okumanın avantajları neler? Ya geniş çaplı bir bölüm ama Koç'ta okunursa ne katkısı olur? Akademik kadrosu, işte derslerin içeriği, işlenişi falan nasıl?
Şimdi bu konuya iki türlü bakacağız. Hem de avantajları bir de dezavantajlarından bahsedeceğim.
Ha.
Şöyle bizim okulun akademik kadrosu gayet başarılı. Her hocamızın çok sayıda makalesi, çok sayıda başarısı, çok ve de iyi okullardan mezuniyetleri var. Yüksek lisansları olsun, doktora tezleri olsun. Bu nedenle akademik kadromuz çok iyi. Buna bağlı olarak teorik derslerde çok iyi öğretiyorlar. Hani hiçbir problem yaşamıyoruz. Sorularda, karşılaştığımız sorunlarda, eğitimde hiçbir problem yok. Tek dezavantajdan bahsedebileceğim şey pratik anlamda sorun yaşıyoruz. O da bizim okul teoriye çok önem verdiği için pratik anlamda biraz daha eksik kalıyor diğer okula göre. Bazı şeyler ODTÜ'ye baktığımız zaman ona pratikte bir tık daha önde olabiliriz. Ama teorik eğitimde baktığımızda bizim okul daha iyi oluyor. Bu nedenle mesela bir akademisyen olmak isteyen bir öğrencinin bizim okula gelmesi çok daha mantıklı oluyor bu durumda. Çünkü dediğim gibi teorik dersler çok fazla ilgi alakamız olduğu için çok sayıda makale okuma gibi ya da onları özetle araştırma gibi birçok ödevimiz oluyor. Birçok şeyle uğraşıyoruz. Ve akademisyenlik olma yolunda hocalarımız da çok yardımını alabiliyor insanlar. Ama ben bu yolda değilim aslında. Ben biraz da pratik anlamda, yani daha çok saha mühendisi olma yolunda ilerleyeceğim. Bu nedenle bir tık daha beni zorluyor ama yine de çok zorladığını söyleyemem. Hani sadece bazı şeyleri öğrenmede geri planda kalmış oluyorum. Ya da ne bileyim mesela yüksek gerilim öğrenmemiz gerekiyor elektrik elektronik mühendisleri olarak. Bizim okulda o eğitim yok. Sadece hani gömülü sistemler falan ya da ne bileyim daha minimal şeyler üzerine eğitim görüyoruz. Diğerleri teorik kısımda. Bizim okulun diğer bir avantajı elektrik elektronik mühendislerinin büyük bir çoğunluğunda eksik olan sinyal bölümünden ötürü. Sinyal dersleri çok önemli oluyor. Çok iyi anlatılıyor. Hani bölümün yarısı zaten sinyal üzerinden geçiyor. Yani avantajlarını söyleyeyim gibi bu dezavantajı da tek belirttiğim konuda pratik anlamda biraz eksik olmamız.
Mühendis, ya sizin bölümünüzde de lab pratikleri var. Peki o pratiklerde ne yapıyorsunuz?
Evet. Lab pratikleri.
Ya da bunların etkisi oluyor mu?
Ha şöyle. Lab pratiklerimiz evet oluyor. Hani etkileri de çok büyük ama bu dediğim şeyler biraz daha yüzüstü kalıyor. Yüzüstüden kastım da mesela hani öğrendiğimiz şeyleri uyguluyoruz evet. Ancak yeterli sayıda olduğunu düşünmüyorum ben. Hani daha fazla olması gerektiğini düşünüyorum bu tarz şeylerin. Mesela şu an 4. sınıf olduğunu söyledim ve birçok elektrik dersini tamamladım. Hani alacağım 2-3 tane kaldı. Bunların kaç tanesi labda derseniz 3 ya da 4 tanesi olduğunu söyleyebilirim ancak. Yani şu ana kadar ki elektrik elektronik bölümü anlamında. Geri kalan bir de iki tane de fizik dersimizin labı vardı. Hani lab dersimiz, laboratuvar derslerimiz gayet iyi ama eksik olduğunu düşünüyorum ben sadece. O yüzden bir tık daha geride oluyor bu tarz konularda.
Peki bu eksiklik çalışmaya başlanıldığı zaman aslında bir sorun gibi, büyük bir sorun gibi. Bu
Yani büyük bir sorun değil aslında. Sorun sadece şöyle oluyor. Ya zaten bizim bölümde dediğim gibi bir 50'den fazla iş imkanı oluyor. 50'den fazla bölümde çalışma alanı oluyor. Siz hangisini çalışacağınız sizin elinizde. Hangi alanda çalışacağınız. Mesela isterseniz Türk Telekom'a girip orada çalışabilirsiniz. İsterseniz işte Arçelik'e girip saha mühendisi olabilirsiniz. Yani ikisi çok farklı şeyler. Ama ikisinde olabiliyorsunuz. Sorun sadece şurada olur. Mesela Arçelik'e girdiniz diyelim. Orada çalışmaya başladınız. Sadece işte oradaki cihazların nasıl çalıştığına dair çok bir fikriniz olmayabilir başta. Ama onu zaten öğrenmek çok uzun sürmüyor. Yani ben şu ana kadar yaptığım stajların hiçbirinde öyle işte çok zorlanmadım. Hepsini çok rahat bir şekilde öğrendim. Sadece işte bilmeyerek gidiyoruz. Yani tek sıkıntımız o. Buna bağlı olarak yine sorun yaşamıyoruz yani.
Gayet rahat bir şekilde olabilir.
Sorun değilse güzel o zaman.
Evet, sorun teşkil etmiyor.
Şimdi bölümde seni en çok zorlayan şeyi soracaktım ama aslında bunun cevabını bir tık aldık gibi.
Aslında yok, bölümde pratik o zorlayan şey değil.
Pratiklerin çok olmaması.
O zorlayan şeyden kastım aslında şu olabilir. Yani beni bölümde ne zorladı? Pratik olmaması beni zorlamadı. Pratik olması sadece bir eksiklik olarak var aslında.
Tamam.
Beni zorlayan şey biraz tecrübesizlik oldu dersler hakkında. Ben direkt şey yaptım. Okula başladığım sene hani dedim ki ne kadar zor ders varsa hemen almak istiyorum. Bununla ilgili işte çok şey yaptım. İlk başta çok zorlandım o yüzden. Direkt hazırlığı okudum ve bölüm dersine başladım. Beni ilk başta zorlayan şey o oldu. Buna bağlı olarak işte ortalamayı falan toparlama, çok gerilerden gelme falan gibi durumlarla karşılaştım. Yani bizim okula girip bu tarz şeylerde yardım almak isteyen biri olursa konu seve seve yardım ederim. Şimdi ben dilim çok yandı bu ders seçme muhabbetine ötürü. Çok yani yardım eder, çok rahat bir şekilde geçmesini sağlarım.
Teşekkür ederiz buradan şimdiden. Koca yürekli Oğuzhan. <laughs> Peki staj imkanları nasıl ve sizin de zorunlu stajınız var mı? Staj konusunda sen çok tecrübelisin.
Bizim yani evet birçok yerde staj yaptım. Okulun farklı bölümlerden tutun farklı şirketler, farklı departmanlarında birçok yerde yaptım. Şöyle bizim okulun da yani her mühendislik bölümü olduğu gibi bizim okulun mühendislik bölümlerinde iki tane zorunlu stajı mevcut. Yapmak zorundayız yani bunları. Bu mesela okulun sağladığı imkanlardan bahsedeyim ilk başta. Bizim okulumuz her sene işte belirli başlı şirketlerden buldukları boş işte staj ilanlarını falan boş staj ilanlarını mail yoluyla bize de iletiyor. Buradan başvurabilirsiniz gibisinden. Bu tarz şeyler de yardımcı oluyor. Eğer ki dönem yani yaz dönemi sonuna doğru hala staj bulamadıysak okula başvurduk. Hani okulda ben hala staj bulamadım, bana yardımcı olabilir misiniz tarzında bir şey başvurduğum zaman da hocalarımızın yanında ya da başka departmanlarda size zorunlu stajınızı yapabileceğimiz yerler de sağlıyor. Bunun yanında zaten çok sık karşılaştığımız bir durum değil zaten bizim Koç Üniversitesi olarak. Yani nereye başvurduğumuz zaman elbette ki bir cevap geliyor. Herhangi yani 10 şirketin 3'ünden 4'ünden bir cevap alıyoruz. Hani olumlu ya da olumsuz diğer türlü gerçi çoğu olumlu oluyor da hani staj bulmada çok sorun yaşamıyoruz. Öyle söyleyeyim. Diğer başka arkadaşlarımdan gördüm. Yani başka üniversitelerde okuyan çoğusu hiçbir şekilde cevap alamıyor. Hani sadece 100 tane yere başvuruyor. Bir tane sadece olumsuz mail atıyor. En basitten kardeşim de Gelişim Üniversitesi'nde okuyor. Orada bu sene zorunlu staj yapmak zorundaydı. Birçok yere başvurdu. Hiçbir yerden cevap gelmedi. Hala bekliyoruz belki bir olur diye. Yani o tarz şeylerde yaşıyor ama bizim okulun adı biraz olduğu için istediğimiz yerde. Yani ben şu ana kadar birçok yerden kabul almış. Bir de şeyde yani bir tane bağışçılık firmasında staj yaptım geçen sene. Direkt Ar-Ge'de yaptım. Yani araştırma geliştirme bölümünde yaptım. Sartan Fabrikası'nın. Bir de bu sene de Sabancı'da yapıyorum. O da sistem işletme stajyeri olarak.
Bunların haricinde birçok farklı yerde yaptım. Okulun mali işler departmanından, IT'sinde, finansta, kütüphanede, yurtlarda, her yerde çalıştım. Ayrıca bu supplementler.com diye bildiğimiz bir site daha var. Orada da bir 4-5 ay bir staj sürem oldu. Yani ben nerede yer buluyorsam direkt orada çalışmaya başlıyorum zaten. Yani hiç böyle boş geçirdiğim bir zaman olmadı. Yani bunların yanında Sarten'de yine direkt IT'de çalıştığım bir dönem de oldu yaklaşık 2 sene falan. Halen devam ediyorum.
Çok iyi.
Yani işte bakalım inşallah iyi bir yerde çalışacağız. Tecrübeleri ona bağlayacağız umarım.
İnşallah. O zaman buradan iş imkanlarına geçelim. Staj imkanları Koç'ta okuyunca çok sıkıntı değil gibi ama iş imkanları ve yurt dışı iş imkanları nasıl?
Şöyle iş imkanlarından bahsedecek olursak bizim okulun kariyer günlerinde belli pro mülakatlar yapılıyor. Orada mesela İK'dan gelen insanlara, insan kaynaklarından gelen insanlara sorduğumuz şeyler oluyor. Yani siz nelere bakarak alıyorsunuz öyle stajda, iş imkanı, yani neleri soruyorsunuz falan diye sorduk. Böyle hani neler yapabiliriz, biz kendimizi hangi yönde geliştirelim diye sorduk. Verdikleri ilk cevap şu oluyor. Biz bir öğrenci geldiği zaman, hani işe alacağımız bir öğrenci geldiği zaman bak ilk başta baktığımız şey üniversitesi. Hangi üniversiteden mezun? Yani kendi kafamızda belirlediğimiz 5 üniversite var. Koç da bunlardan bir tanesi. Bunlardan biri ise diğer mülakatlara geçiyoruz. Yani diğer şartlarımıza bakıyoruz. Buna baktığımızda zaten ilk 5 üniversite arasında Koç'un olması bizim için büyük bir avantaj haline geliyor. Başvurduğumuz zaman zaten bizi direkt öne atıyor. Biraz da not ortalamamız iyi olursa ya biraz daha öne atıyor. Ya da sosyal anlamda geliştirmişse kendimizi o da öne atıyor. Benim şu ana kadar arkadaş çevremden mezun olanlardan daha boşta kalanını göremedim. Yani bizim bölümden daha doğrusu. Bir arkadaşım Türk Telekom'da başladı. Bir arkadaşım Arçelik'te başladı. O yüzden Arçelik'te biraz yani söylüyorum örnek olarak. Başladı ve gayet dolgun maaşlarda başladılar. Çünkü yaptığımız stajların önemi burada nasıl bilgi birikimimizin önemi firmalar için çok önemli oluyor. Başka bir öğrenci alıp 3-4 sene eğitip aynı kıvama getirmektense direkt bizim gibi daha iyi öğrencileri alıp yüksek maaşlarla başlatabiliyorlar. Yani o yüzden iş imkanlarından da bizim bölümde en azından ben daha boşta kalanı görmedim. Gayet iyi iş imkanları da sunuyor şirket.
İnşallah sen de mezun olur olmaz iş bulabilirsin. <laughs>
Ha, bir yurt dışı sorusu gelmişti. Onu da cevaplayayım istersen.
Aa, evet.
Yurt dışında da belli staj programları oluyor. Onlara başvurup kabul almanız gerekiyor. Genellikle şartlar zaten İngilizce bilmek oluyor. Yani İngilizce yeterlilik sınavını geçmiş olmanız gerekiyor. Bizim okulda bir yaptığı KP bunun için yeterlilik arz ediyor. Hani şöyle söyleyeyim. Diyelim ki bir iş başvurusunda bulunacaksınız ve yeterli düzeyde İngilizce istiyor. Koç Üniversitesi mezun olduğunu söylediğiniz zaman zaten yeterli bir İngilizce sahip olduğunuzu onlar biliyor. Ve buna bağlı olarak ben birkaç tane de şirkette mülakata girdim geçenlerde. Bir tanesi maaş konusunda anlaşamadık gibi. Ahmet Dost bir firma vardı. İşte Hollanda'ya gönderme konusunda beni işte ısrarcılardı. 2-3 ayda da kontak halindeydim.
En son işte bunlar şeydi, nasıl diyeyim, havaalanındaki işte sistemleri kontrol eden bir firmaydı. Her şey okey, güzel, tamam anlaştık ama cüzi miktarda bir maaş teklif ettiler. Onu da kabul edemedim. Çünkü yani sıfırdan buradan Türkiye'den gideceğim. Uçak masrafları, orada kalma ücreti, yaşama yani yeterli olmuyordu. Bu yüzden iptal ettim. Yani yine yurt dışında bulabiliyoruz. Bunun yanında exchange programları falan da var. Bu tarz şeylerle de yurt dışına gidip orada çalışabiliyorsunuz. Hani okurken orada staj bulup oradan da yine ilerletebiliyorsunuz. Keza bir arkadaşım yine öyle yaptı. Yani hep böyle arkadaşlarımdan bahsediyorum. Çünkü okulda dördüncü senem tanımadığım insan kalmadı. Bizim bölüm olsun, farklı bölümler olsun. Yani o yüzden her örnek bende mevcut bu konularda.
Ya o zaman anladığım kadarıyla Türkiye'de çalışınca da aslında maaş miktarı sanırım genele göre bir tık daha yüksek.
Evet. Genelin bir tık daha yüksek olduğunu gayet rahat söyleyebilirim. Çünkü şey oldu. Yani bizimle bağlı olarak Boğaziçi de aynı şekilde yüksek maaşlarla başlayabiliyorlar. Bu, üniversitenin adından kaynaklı oluyor genelde. Yani kimden şey yapsak bu İK'larla görüştüğümüzde hep aynı lafı duyduk. Üniversite bağlı olarak sizi kaçırmak istemiyoruz diyorlar. Evet, böyle.
Peki, bu bölümü okumak isteyenlere vereceğin tavsiye var mıdır? Artık sonuna geldin yolun yavaş yavaş çünkü. Her şeyi biliyorsun.
Şöyle
Ne söylemek istersin?
bizim bölümün en challenge, yani en zorlayıcı şeyi iyi çalışmak olmak. Yani iyi çalışmanız gerekiyor. Çalışmayı seviyorsanız ve matematik ve fizik alanlarına ilginiz varsa tercih listenize almanız gerekiyor. Sevgi gibiyseniz olmaz. Yani cidden sevmeden bu bölümü geçmek çok zor. Matematik ve fizik çok önemli. Yani bunları seviyorsanız ve elektriğe de biraz ilginiz varsa bizim bölüm en rahat olabileceğiniz bölümlerden bir tanesi. Yani bunun yanında ben mesela bana bir daha sorsaydı işte başka bölüm tercih edecek olsam ne olur diye bilgisayar mühendisliği söylerdim. Çünkü o da çok zevkli bir bölüm bence. Ama makine mühendisliği söylemezdim. O çok zor. Bizim bölüm yanında o biraz daha zor geliyor bana.
Ya bu mühendisliklerin hepsi insanlara aynıymış gibi geliyor aslında. Ama mesela elektrik elektronik mühendisliğin diğerlerinden en çok ayıran şey ne? Dediğin gibi makineyle çok fazla karışıyor ve aynı zannediliyor.
Evet, yani şöyle oldu. Mesela bir endüstri mühendisine baktığımızda onlar daha çok olasılık, matematik, nasıl işletme dersleri falan oluyor onlarda. Hani bu tarz daha şeylerle ilgili oluyor. Makinelere baktığımızda daha çok dinamik diye nitelendirilmiş fiziğin bir kolu olan hani daha çok normal fizikten ve matematikten yararlanırlar. Bizim bölümde sadece işte bu bildiğimiz elektrik fiziği ve onun matematikle birleştirilmiş hali. Yani çok detay, çok fazla şey var.
O yüzden zor. <laughs> Kolay değil. Ama mesela makinede biraz daha zor olması sebebi, yani zor dediğim dememin sebebi bir tık daha ezbersel dersleri oldu ya da ne bileyim daha çok beynimizi kullanmamız gereken dersler oldu. Yani bizim bölümde biraz daha formülü ezberlediğiniz, daha rahatladığınız, hani birkaç formülü bilip ondan çıkardığınız dersler oluyor. Yani bir nevi bulmaca çözermiş gibi girdiğiniz dersler var. Yani ben o yüzden benim bölümümü daha çok seviyorum diğer bölümlerime nazaran.
Beni şimdiden yordu dinlerken bile. <laughs> Hiç benlik bir şey değil ya.
Çünkü zor. Sözel biri için çok zor bir ders. Yani çok zor bir bölüm daha doğrusu.
Zor. Gerçekten. Çok zor. Seni tebrik ediyorum gerçekten.
Benim bitti zaten, bir şey kalmadı.
O zaman yeni geleceklere şimdiden kolay gelsin diyelim.
Evet, kolay gelsin.
İşiniz zor ama sonucu güzel olacak gibi.
Evet, sonuncu gayet güzel oldu. Gayet güzel yani.
Peki.
Onu şimdi burada dillendiremiyorum çok ama güzel.
Tamam. Ben sonra öğrenebilir miyim?
Tabii ki. Her türlü anlatırım. <laughs> DM'den dönüş yapılmıştır efendim.
<laughs> Şimdi benim soracağım sorular bu kadardı. Temel olarak bence çoğu şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Eklemek istediğin bir şey varsa ekleyebilirsin.
Benim eklemek istediğim şey günümüzde şey oluyor. Mühendislerin geneli bot oluyor. Bottan kastım da Android gibi böyle sadece verilen görevi yapıyorlar. Benim en nefret ettiğim mühendis tipi de o oluyor genelde. Gelecek insanların sosyal olmasını istiyorum. Böyle konuşkan, çevre edinebilen, arkadaşlarıyla iyi geçinebilen, yani insanlar olmasını istiyorum sadece. Yani öyle olurlarsa daha güzel olur. Ve öyle olmaya çalışmalarını diliyorum. Sınav senesindeki arkadaşlar da keza öyle. Ben sınav senesinde her ne kadar hayvancı çalışıyorum desem de arkadaşlarıma sabahları da gayet eğleniyorduk, dışarı çıkıyorduk. Ben sadece boş zamanlarımı çok iyi değerlendirmeye çalışıyordum. Diyeceklerim o kadar. Sosyal olsunlar. Konuşkan olsunlar.
Dinleyin gerçekten. Bu altın tavsiyeler bunlar.
Daha neler vardı işte birebir konuşmamız lazım. Böyle çok şey olmuyor. Halka seslenişte çok anlatamıyorum maalesef.
<laughs> O zaman kapatalım mı? Kapatalım. Teşekkür ederim ben. Gerçekten geldiğin için, konuştuğun için. Bana bu videoyu çekmemde yardımcı olduğun için.
Ben asıl ben teşekkür ederim insanlara. Asıl ben de teşekkür ederim insanlara yardımcı olma fırsatı bana sunduğun için. İnşallah birilerinin hayatlarını değiştirmede senin de benim de elimiz olur. Yani bir parmağımız dokunmuş olur.
İnşallah diyorum. Tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese çok fazla teşekkür ederim. <laughs>
Bana teşekkür ederim. Videoyu izleyenlere teşekkür ederim. Beğenip abone olanlara ben de ayrı teşekkür ederim.
Herkese <laughs> evet, lütfen arkadaşlar. Sorularınız olursa da sorabilirsiniz. Bölümle ilgili sorunuz olursa ben önce Oğuzhan'a iletirim muhtemelen. Ben asla cevaplayamam çünkü.
Yani Instagram'ımı açıklama kısmına bırakırsan oradan takipçi kasarım belki.
Evet, öyle yapayım.
<laughs>
Oradan sorabilirsiniz.
Evet.
O zaman teşekkür ediyorum hepinize. Nasıl, video kapatmayı unutmuşum. <laughs> Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Sağlıklı günler herkese.